Merhaba arkadaşlar, bugün TYT ve AYT'de standart sapması yüksek olan konular hangileri onu konuşacağız. Son zamanlarda internette, bilhassa sosyal medyada sıklıkla duyduğum bir şey var. İşte integral konusunun standart sapması yüksek, integral sorularının değeri daha yüksek. İşte türevin geometrik yorumu soruları zor, o sebeple standart sapması yüksek olacak. İşte fizikte şu konunun sorusu zor, dolayısıyla standart sapması yüksek olacak gibi şeyler duyuyorum. Ben bu videonun sonunda standart sapma nedir, gerçek manasıyla nedir, puan nasıl hesaplanıyor, bununla ilgili detaylar nelerdir, onları açıklayan bir takım size matematiksel işlemler göstereceğim. Puan hesaplamanın oldukça basit bir matematiksel arka planı var aslında. Bu sene, hatta seneye sınava girecek bütün öğrenci arkadaşlar açısından da önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Çünkü girdiğiniz sınavda puanın nasıl hesaplandığını bilmek, sınavda nasıl strateji geliştirebileceğinizi de belirleyeceği için son derece önemlidir. Öncelikli olarak videonun sonunda matematiksel detaylarıyla açıklayacağım meselenin özünü şimdiden vereyim. ÖSYM'nin yapmış olduğu hiçbir sınav sisteminde soru bazlı bir standart sapma yoktur. Alan bazlı bir standart sapma vardır. Yani matematiğin bir standart sapması vardır, Türkçenin bir standart sapması vardır. Ama matematik ve Türkçe soruları, yani bir matematik sorusu bir matematik sorusunun puanına eşittir, bir Türkçe sorusunun puanı da bir diğerinkine eşittir. Eğer bir matematik sorusu yapılamadıysa o sorunun puan değeri kesinlikle artmaz. Tabii ben size bunu bu kadar net bir şekilde söylerken videonun sonunda da size bunu matematiksel olarak ispatlayacağım. Böyle şeylerin nedenini pek anlamak mümkün değil ama maalesef internette bu konuyla ilgili yanlış bilginin miktarı doğru bilgiden çok daha fazla. Birçok öğrenci ister istemez girdiği denemelerde zor sorulara odaklanıyor. Bu soru bana daha çok puan getirebilir diye düşünüyor. Ne dershanelerinizdeki, okullarınızdaki puan hesaplama cetvellerinde böyle bir hesap var, ne de ÖSYM bunu böyle hesapları kullanıyor.
Arkadaşlar, bu görmüş olduğunuz geçtiğimiz sene YGS ve LYS sınavına girmiş bir öğrencinin sonuç tablosu. Burada işte Türkçe, Sosyal Bilimler, Matematik, Fen testlerinde ve LYS'de yaptığı doğruları yanlışları görüyoruz. Burada gördüğümüz doğruları ve yanlışları ben bir internet sitesini buldum ve test ettim. Bu sitede tamamen geçtiğimiz senenin hesapları doğru bir şekilde yapılabiliyor. Şöyle bir site, ben bunu açıklamada da yazacağım. Tahminhesap.com. Bu siteye girdiğim zaman bu netleri doğrudan şöyle sonuçlar elde ediyorum. Bakın ben burada ham puana bakacağım. Yani okul puanı eklenmemiş halini şuralara bakmak istiyorum ve kıyas yapmak istiyorum. Bu ÖSYM'nin vermiş olduğu sonuç belgesi. Bu da internet sitesinin vermiş olduğu sonuç. YGS 1 puanına bakıyorum. Bakın neredeyse noktası virgülüne kadar tamamen birbiriyle aynı iki sonuç görüyorum. Şuraya bakıyorum YGS 2'ye, YGS 2'de tamamen kaçıncı basamağa kadar? 5. basamağa kadar doğru. MF1 puanına bakıyorum burada öğrencinin. Bu şekilde buradaki MF1 puanına bakıyorum. Bu da neredeyse birbirinin aynısı, şu şekilde görebiliyorum.
Eğer yanlış biliyorsanız ve siz de emin olamıyorsanız mutlaka bu gibi netleri girerek mesela bir arkadaşınızdan, bir üst sınıftaki arkadaşınızdan sınav sonuç belgesi isteyebilirsiniz. Bu internet sitesinde test edin. Burada elde etmenizi istediğim en önemli sonuç şu. Matematikte bu öğrencinin 58 doğrusu ve 7 yanlışı var. Buradaki puan hesaplama cetvelinin kesinlikle bu öğrencinin hangi soruları doğru, hangi soruları yanlış yaptığını bilmesine imkan yok. Ama bulunan sonuçlar neredeyse birebir aynı. Bu virgülden sonraki çok ufak basamaklarda oluşan hatalar da bu puan hesaplama cetveli oluştururken ortaya çıkan hatalardan kaynaklanıyor aslında. Bu yüzden burada bir kere daha vurgulamak gerekiyor. Kesinlikle LYS matematikte yer alan ya da sizin için TYT, AYT'de matematikte yer alan bir matematik sorusu diğer matematik sorusundan daha fazla puana sahip olmayacak kesinlikle. Bu yüzden bunu mutlaka göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Peki o halde standart sapma madem soru soru yok, alan alan nasıl var biraz da onu görelim. Örnek olması açısından sadece TYT sınavına bakabiliriz. Gireceğiniz TYT sınavında matematikten 40 tane soru gelecek, Türkçeden de 40 tane soru gelecek. Diyelim ki bu sınav sistemini hazırlayan kişiler YKS'de tam puanın 500 puan olacak şekilde ayarlanmasını istedi ve bunun 60 puanı TYT matematikten, 60 puanı da Türkçeden gelsin istendi. Buradan 60 puan, buradan 60 puan gelebilmesi için her bir matematik sorusunun 1,5 puan, her bir Türkçe sorusunun da 1,5 puan olması gerekiyor. Böylelikle matematik ve Türkçenin birbirine olan ağırlıklı ortalaması da ne olmuş oluyor? 1 olmuş oluyor. Yani bir öğrenci bu sınavda matematikten ne kadar puan alıyorsa Türkçeden de o kadar almış oluyor full yaptığında. Şimdi yaklaşık bir hesapla standart sapmanın aşağı yukarı nasıl bir şey olduğuna dair sadece fikir verelim. Tabii ki burada söyleyeceğim rakamlar sadece anlaşılması için benim uydurduğum rakamlar. Diyelim ki sınav sonucunda Türkiye'de matematik ortalaması 6 net çıkarken Türkçe ortalaması 10 net çıkmış oldu. Eğer biz sınavdan önce belirlenmiş olan bu birer buçuk puanlık değerleri kullanacak olursak bir öğrenci ortalama olarak matematik testinden 9 puan alırken Türkçe testinden de 15 puan almış olacak. Ama bu matematik ve Türkçe testlerinin birbirine olan eşitliğini bozmuş oluyor. Bu nedenle şöyle düşünebiliriz. Türkçe testleri tekrar 1,5 puan kalırken matematik testi 1,5 puandan 2,5 puana çıkabilir. Böylelikle 6 netle çarptığımız zaman bu da tekrar 15 puana çıkabilir. İşte alanlar arası olan standart sapma aşağı yukarı böyle çalışıyor. Bu sene matematik testi eğer zor gelirse netler düşecek. Netler düşünce de puanı yükselecek. Tabi bu sınavda en kolay matematik sorusuyla en zor matematik sorusunun da tekrar ikisinin de 2,5 puan olacağını, en zor Türkçe sorusuyla en kolay Türkçe sorusunun da ikisinin de ayrı ayrı 1,5 puan olacağını unutmamak gerekiyor. Fırsat buldukça bu seriye devam etmeyi düşünüyorum. Sizler de yorum kısmında benim cevaplamamı istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.